Merhaba değerli T V iki yüz altmış dört izleyicileri. Bugün Bir Buçuk Metreden Eğitim Program serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Ben Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Strateji Geliştirme Ar-Ge Birimi, Psikolojik Danışman ve Rehber Öğretmen Bayram Ebuzer Mutlu. Evet, Sakarya'ya yirmi dört kilometre uzaklıktaki yaklaşık otuz bin nüfuslu Ferizli ilçesindeyiz. Çok güzel, çok tatlı bir anaokuluna geldik. İhsan Eratik Anaokulu'nun bugünkü konuğuyuz. Yüz yüze eğitime başlayacağımız bu dönemde özellikle ana sınıfı ve birinci sınıf velilerimiz daha kaygılı, daha soru işaretleriyle dolu. Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak biz okullarımızı yüz yüze eğitime hazır hale getirdik. Şimdi bu soru işaretlerini gidermeye yönelik alınan tedbirlere bir bakalım. Evet, şu anda İhsan Eratik Anaokulu'nun içine giriyoruz. Bakalım bizi kim karşılayacak? <laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Evet, ateş ölçümümüz şu an yapılıyor. Dezenfektanımızı da sıktığımıza göre hazır hale geldik.
Tekrar hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyorum tekrardan.
Hoş bulduk Sayın Müdürüm. Önce bir sizi tanıyalım, okulumuzu tanıyalım.
Tabii, e, İhsan Eratik Anaokulu Müdürü Cemil Koçak ben. İlçemize hoş gel- geldiğiniz için tekrardan hoş geldiniz diyorum ben. E, bu şekilde e, işte bakanlığımızın öngördüğü kovid on dokuz tedbirleri kapsamında e, okulumuzun hijyen şartlarının geliştirilmesi ve enfeksiyonu önleme çalışmaları kapsamında birçok birçok çalışmalar yaptık. E, bununla da ilgili okulumuzun dışından itibaren, velilerimiz, öğrencilerimiz geldikten itibaren tamamıyla bizim kontrolümüzde e, hijyen şartlarına uygun bir şekilde eğitim öğretim sürecini yönetmeyi planladık. Bununla ilgili hazırlıklarımızı tamamladık.
O zaman şimdi hazırlıklarımızı bir gezerek görelim.
Tabii okulumuzun girişinden itibaren işte sosyal mesafeyle ilgili tabelalarımız, levhalarımız hazırlandı. Ee, okulumuza girildikten sonra sosyal mesafeyi koruyarak burada e, güvenlik görevlimiz tarafından e, giren e, velinin, öğrencinin ateşi ölçülüyor, dezenfekte ediliyor. Ondan sonra sosyal mesafeyle beraber tekrar çocuklarımızı sınıflarımıza alıyoruz. E, bu kapsamda da görüldüğü gibi işte dezenfekt nok-, dezenfektan noktası, ateş ölçüm noktası, maskeni tak gibi e, levhalar, tabelalar oluşturduk. Bunu okulumuzun dışından içine kadar her tarafına yaydık ki e, özellikle de okul öncesi eğitimde biliyorsunuz çocukların biraz daha okuma yazma bilmedikleri için görsel hafızalarına birazcık daha yönelmeye başladık.
Kesinlikle.
Çocuklarımız bunu gördükçe e, rahat bir şekilde kurallarımızı uygulamaya başlayacağız inşallah.
O zaman bir gezelim bakalım sınıflarımızı.
Tabii buyurun. Buyurun.
Evet, şimdi anaokulumuzun sınıflarına doğru gidiyoruz. Orta kullanım alanı herhalde.
Evet, burası e, orta kullanım alanı Burası e, bir sınıfımız. Biz bu sınıfımızı e, yeni kovid on dokuz tedbirleri kapsamında oturma düzenine göre oluşturduk. Burada e, çocuklarımızın özellikle sosyal mesafesi, ondan sonra e, dezenfekteni, ondan sonra atık maske kutusuna kadar bütün her şeyi oluşturduk ki çocuklarımız çok steril bir ortamda, hijyenik bir ortamda eğitimlerini aksatmadan sağlıklı bir şekilde yürütmeyi hedefledik, planladık. Bununla da ilgili okulumuzda bütün hazırlıklarımızı yaptık. Bununla da ilgili bir, bir sıkıntımız yok. Bu kapsamda velilerimizi de biz bu hafta içerisinde okulumuza çağırdık. Ee, sosyal kurallarımıza uygun bir şekilde e, sürecin nasıl yönetileceği, bu kapsamda bizim neler yapmamız gerektiği yönünde ve onların da kurallara uyması yönünde bir takım e, bilgiler verdik. E, öğrencilerimizi de, de öğretmenlerimizi de tanıştırdık. Evet, şu an için e, yirmi bir Eylül'de okulumuz sıkıntısız bir şekilde inşallah açılacak, eğitime başlayacağız.
Evet, sınıfımızın gerçekten bir anaokulu sınıfı olduğu zaten her halinden belli. Dolu dolu, eğlenceli, görsellerle dolu, e, mesafe kurallarına uygun şekilde ayarlanmış. Zaten e, öğrencilerin gönderilmesi noktasında velilerin inisiyatifine bırakıldı süreç, değil mi?
Evet. E, kesinlikle öyle. Biz bu konuda özellikle velilerimizi çağırırken de e, zorunlu olmadığı, isteğe bağlı olduğu, bu yönde de ama biz de e, Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumları olarak da e, kovid on dokuz tedbirleri kapsamında işte bakanlığımızın yayınlamış olduğu biliyorsunuz e, hijyen eğitimi ve enfeksiyonu önleme kılavuzu vardı ve biz bu kılavuzu A'dan Z'ye hepsini gerçekleştirerek sağlıklı bir ortamda e, kesinlikle gönül rahatlığıyla gönderebilecekleri bir eğitim ortamı oluşturmaya çalıştık. Bu kapsamda da e, velilerimiz e, bu şartları gördükten sonra aslında hiç de korkulacak çok bir şeyin olmadığını, sağlıklı bir şekilde çocukların burada eğitim alabileceklerini gördüler. Bu da bizi ayrıca mutlu etti. Çünkü e, biliyorsunuz geçen senenin on altı Mart'ından itibaren okullarımız maalesef pandemi nedeniyle kapandı. Bu süreçte biz e, okul idaresi olarak, öğretmenler olarak e, çocuklarımızı çok özledik. Aynı şekilde e, öğrenciler de okulları ve öğretmenlerini çok özlediler. İşte e, uzaktan eğitimle, e, online eğitimlerle bir şekilde biz bunu telafi etmeye çalıştık ama tabii ki yüz yüze eğitim çok daha farklı oluyor. E, bizim özellikle okul öncesi eğitim kurumlarında biliyorsunuz yani online eğitimi, canlı dersi yapmak da çok zor. E, en başta e, pedagojik olarak çocukların biliyorsunuz bir güven duygusunu oluşturmamız gerekiyor. Sınıfa, öğretmenine karşı, bir kuruma karşı bir güven duygusunu oluşturduktan sonra aitlik duygusu oluşmaya başlıyor. Ondan sonra da çocuklar eğitim kurumunu, okul öncesini çok iyi bir şekilde benimseyip devam ediyorlar. Bu gözlerindeki ışıltıyı biz de gördüğümüz zaman açıkçası mutlu oluyoruz.
O zaman gezmeye devam edelim.
Devam edelim.
Evet, İhsan Eratik Anaokulu'nda sınıfları gezmeye devam ediyoruz. Kaç sınıf var toplam hocam?
Toplamda beş sınıfımız var.
beş sınıfımızın hepsini de düzenledik. E, tam da Covid on dokuz tedbirleri kapsamında işte gördüğünüz gibi sosyal mesafeye uygun bir şekilde. Ayrıca de şunu planladık. Bugün e, tekrar bir resmi yazı geldi. Bununla da ilgili çocuğun kendine ait bir yerini oluşturacağız. Yani buraya biz bir e, sembol ya da e, görsel bir şey oluşturacağız. Çocuğun fotoğrafını ve ismini yazacağız. Çocuk devamlı her zaman aynı yere oturacak.
Ha, Ebu Zer Mutlu'nun yeri, sırası sabit olacak. Sabit.
Evet.
Her gün oraya oturacak. Siz onu görsellerle sabitleyeceksiniz.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Bu şekilde bir tedbir e, daha geliştirmeyi düşündük biz de. Daha sağlıklı olacağını düşündük. Bunun dışında da e, sınıf ortamında bizim bir şansımız da şu as- aslında. Sınıflarımız çok fazla kalabalık değil. Yani biliyorsunuz isteğe bağlı olduğu için, e, çok da kalabalık olmadığı için biz mesela bu grup eğitimine de çok fazla girmedik. Yani gruplaştırmadan tek bir e, şeyle, dersle, etkinlikle bütün çocuklarımızı aynı şekilde götürebileceğiz. E, işte bu da, bunu da açıkçası biraz kendimize bir avantaj olarak görüyoruz. E, Çünkü şu da tartışılan bir konu. Acaba küçük çocuklar Covid on dokuz tedbirlerine uyabilir mi? Acaba gerçekten eğitimini sürdürebilir mi? Risk altında mı gibi bir, bir takım tabii sürekli olarak işte medyada, sosyal medyada, çevrede maalesef karşılaşabiliyoruz. Biz şuna inanıyoruz, yani biz e, bizlerin elinde tabii ki bir sihirli değnek yok ama bizler eğitimciler olarak burada e, çocuklara istendik davranışları oluşturmaya çalıştığımız için o kapsamda ben açıkçası çok fazla sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Peki müdürüm, şimdi özellikle bu yaş grubunda, diğer öğrenci yaş gruplarında da aynı sorular var ama küçük yaş grubunda lavabo kullanımı, tuvalet kullanımı, tuvaletlerin hijyen konusundaki e, alınan önlemler veya temizlik konusunda velilerimizin soru işaretleri olabiliyor. Bu anlamda lavabo kullanımına yönelik bir var mı söyleyeceğiniz bir şey? Bir de lavaboları gezebilir miyiz?
Lavaboları da gezelim isterseniz. Hem lavaboları gezeriz hem de onun üzerine biraz da konuşuruz.
Evet, geçerken ortak kullanım alanında bir oyun parkuru görüyoruz. Ee, bu şu an için kullanılıyor mu?
Şöyle söyleyeyim, burası aslında bizim için vazgeçilmez bir alan. Burası çocuklarımızın oyun merkezi dediğimiz, enerjilerini attığı ve oyun alanı dediğimiz bir alan. Yani çünkü erken çocukluk döneminde en önemli öğelerden bir tanesi de çocuklar için vazgeçilmez olan bir tanesi de oyundur. Hatta biz zaten aslında okul öncesi eğitim kurumlarında oyun temelli öğretme vardır. Bu kapsamda biz burayı, burası daha önceden yemekhaneydi. Biz burayı oyun merkezi olarak düzenledik. İşte sınıflarımızın, e, sınıfı, her sınıfın belli bir zamanda, belli bir günde yaptığı, çıktığı, oyun oynadığı bir alandı. Ama maalesef bu süreçte e, çocuklarımızı e, kullanımına yasakla, yasakladık burayı.
Sağlığınız için kullanıma kapatılmıştır uyarısı da asılmış zaten.
Evet, tabelalarımızı, levhalarımızı da oluşturduk. Şöyle isterseniz lavabolarımıza geçelim.
Evet, şu anda öğrenci erkek V C'deyiz.
E, lavabolarımızda gördüğünüz gibi özellikle ellerini yıkamayla ilgili görsel, özellikle görsel bir takım e, şeyler oluşturmaya çalıştık. Çünkü e, çocuklar görselliği çok daha haf-, e, hafızalarına çok daha rahat yerleştirebiliyorlar. E, zaten okul öncesi eğitimlerinde de biliyorsunuz öncelikle şey vardır. E, öz bakım becerilerini yaparken öğretmenimiz onlara bu yönde bir eğitim verir. Her ne kadar ilk eğitimi ailelerinden almış olsalar bile gerek öz bakım, gerekse işte etkinlik etkinliklerinde ve diğerlerinde öğretmenlerimiz çocuklara ön ayak olur. Bununla ilgili e, e, eğitimleri verirler. Ondan sonra da sağlıklı bir şekilde sürdürmeye çalışırız. Şimdi bu süreçte bu daha da önemli bir noktaya geldi. Çünkü Covid on dokuz tedbirleri kapsamında çocukların birbiriyle temas etmesini en aza indirmemiz gerekiyor. Bu riski en aza düşürmemiz gerekiyor ki sağlıklı bir şekilde eğitimimizi sürdürelim. Bununla da ilgili biz öğretmenlerimize bakanlığımızın yayınlamış olduğu enfeksiyonları önleme kılavuzu ile ilgili bilgiler vardı. Bununla ilgili öğretmenlerimize birer sunum yaptık. Özellikle lavaboların kullanılması ile ilgili e, çok daha faydalı oldu. İnşallah bu kapsamda bu şekilde değerlendireceğiz onu da.
Öğretmenlerimiz demişken müdürüm, e, bu alınan önlemler sadece öğrencilere yönelik mi yoksa okul personeli, öğretmene yönelik de alınan tedbirler var mı?
Şimdi almış olduğumuz, yapmış olduğumuz çalışmaların hepsi bütün paydaşlarımıza yönelik. Ya nasıl bütün paydaşlarımıza yönelik? Dışarıdan gelen veliye, öğrencimize, kendi personelimize, işte temizlikçisinden tutun güvenlikçisine kadar. Biz bir arada büyük bir aileyiz. Bu ailenin bütün fertleri bu kurallara uymak durumunda. Ve biz bu paydaşlarımızın hepsine Covid on dokuz, Covid on dokuz ile ilgili kapsamlar, tedbirler kapsamında bunların hepsini uygulatmak durumundayız ki en azından bir farkındalık oluşturup bütün seneyi sağlıklı bir şekilde sürdürebilmemiz açısından bunu elzem olarak gördük. Ve bütün çalışanlarımıza da bu konuda bilgilendirdik. Gerekli tedbirlerin neler olduğu yönünde çok hassas bir dönemden geçtiğimiz için inşallah bütün personelimizle beraber bu hassasiyeti gösterip süreci yönetmeye çalışacağız.
Evet, okulumuzu gezmeye devam ediyoruz.
İsterseniz bir de idari bölümümüze geçelim. İdari bölümümüzü bir şöyle bir ziyaret edelim. Ne gibi tedbirler aldık? Şimdi ilk başta burası bizim bir bekleme salonumuz. Velilerimiz geldiği zaman burada velilerimizi karşılıyoruz. Ee, işte kesinlikle sosyal mesafe kuralına uygun bir şekilde oturma düzenini oluşturduk. Buradan itibaren de işte çocuklarımızın da algılayabileceği, velilerimizin de algılayabileceği bir şekilde işte maskeni doğru tak ve benzeri uyarı levhalarımızı oluşturduk. Buradan e, bu çünkü bu tedbirler sadece öğrencilerimize yönelik değil, aynı zamanda velilerimize de yönelik. E, Çünkü bir bütün olarak bu işi götürmemiz gerekiyor. Bu kapsamda da idareye gelen, ziyaret eden velilerimizi de Covid on dokuz kuralları kapsamında tabii ki eğitim kurumumuzda ağırlayacağız.
Burası herhalde idare e, odalarımız.
Evet, idari bölüm. Burası müdür yardımcımızın odası.
Şöyle oluşturduk.
Evet.
Uyarı levhalarımızı astık.
Bir sandalyenin boş kalması noktasında uyarılmış.
Evet. Şuradan itibaren işte güvenliğiniz için maskeni tak, mesafeni koru gibi tabelalarımızı astık. İşte her sınıfımızda, her odamızda dezenfektanımız var. Belli aralıklarla oluşturduğumuz. Bu şekilde e, idari bölümümüzde de e, steril olması açısından e, gerekli tedbirleri aldık. Bu konuyla da ilgili inşallah sıkıntı yaşamadan süreci yöneteceğiz.
Ben bir de seyircilerimizi bahçeyi gezdirmek istiyorum. Bir en azından yeşilliği görelim. Çok güzel yerde okulumuz.
Aslında eğitim dediğimiz şey her yerde yapılan bir şey. Keşke imkanları ölçüsünde aslında bahçemizi de biz istifade ediyoruz. Özellikle geçen seneden beri biliyorsun dışarıda eğitim ortamları diye bir takım bakanlığımızın talimatıyla beraber okul dışarıda etkinliklerimizle başladık. Zaten dışarıda etkinliğimizi yapıyorduk. Dışarıda oyun parkında, trafik pistinde vesaire şeylerde çok rahat bir şekilde havalar, iklim şartları uygun oldukça dışarıya da tabii ki istifade ediyoruz. İsterseniz buyurun bir dışarıyı görelim.
Hadi bahçeye çıkalım o zaman. İhsan Eratik Anaokulu'nun bahçesindeyiz şu anda. Ee, gerçekten duvarlarda boş yer yok zaten. Ee, yeşilliğin içindeyiz. Herhalde onlar çocukların oynaması.
Bunlar bizim küçük de olsa araç filomuz. Şimdi trafik parkı oluşturduk. Buradan işte Adapazarı'na gidiş gelişler çok zor oluyordu. Küçük yaştaki çocukları gidip getirmek çok zor olduğu için ya biz trafik pistine gitmekte zorlanıyorsak trafik pistini buraya getirelim dedik. O mantıkla da arka tarafta trafik pistimizi oluşturduk. Bununla da ilgili sağ olsun velilerimiz, biraz okulumuz işte sponsor bularaktan da araç filomuzu oluşturduk. İlk başta içeride trafik eğitimini veriyoruz çocuklara. Ondan sonra da bu trafik verdiğimiz trafik eğitimi biraz da uygulamaya dönüşüyor. İşte yaya geçidinden tutun da kavşağına kadar orada kırmızı ışığından işte yeşil ışığına kadar bir takım trafik kurallarını öğretip uygulamaya dönük çalışmaları yapıp çok daha verimli olduğunu düşünüyoruz biz.
Bu şekilde aslında somutlaştırmayı da gerçekleştirmiş oluyoruz. Yani pedagojik anlamda bu yaş grubunda e, bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, okulumuzun bahçesinde e, gezmeye devam ediyoruz. Gerçekten e, duvar yazıları, boyaları, görselleri zengin, yeşiller içinde çok tatlı bir e, anaokulu. Burada da herhalde oyun parkımız mevcut okulun bahçesi dahilinde.
Biz şey yaptık yani sağ olsun özverili öğretmenlerimizle beraber bu gördüğünüz işte görsel güzel ortamı, hoş ortamı arkadaşlarımızla beraber yaz ayında işte seminerler bittikten sonra arkadaşlar ne yapalım ne edelim? Buradaydı arkadaşlarımızın çoğu da gelin şu okulun dış ortamını bir güzelleştirelim dedik. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Arkadaşlarımızla böyle bir kritik yaptık. Dedik ya işte burası bir okul öncesi eğitim kurumu. Yani çocuklar buraya gelip gidiyor. Çocuklar öyle bir ortam oluşturmalıyız ki çocuklar buraya geldiği zaman can atarak gelmeli. Yani ortamı görmeli, rahatça alışabilmeli. Çünkü bizdeki uyum süreci biraz zordur. Yani çocuk ilk defa okul ortamıyla birleşti, okul ortamını gördüğü için, anne babadan ilk defa koptuğu için böyle bir ortama gelmesi, formal bir ortama girmesi biraz daha zorluyor çocukları. Ama bu görseller, işte dışarıdaki oyun merkezi, Ve çocuk merkezli eğitimimizle beraber bunu bir hafta içerisinde çözebiliyoruz. Ondan sonra çocuk, hatta çok enteresan bir şey söyleyeyim ben size. Velilerden aldığımız dönütler çok enteresan. Diyor ki hocam keşke hafta sonu da okulları açsanız da çocuklar hafta sonu da göndersek. Ben de diyorum ki hafta sonu artık bizim istirahatimiz, bizim öğretmenlerimizin de bizim de dinlenmemiz gerekiyor ki enerji toparlayıp hafta içinde tekrar size eğitim verelim diye.
Şimdi o aralara daha çok ihtiyaç var ki steril ortam, temizlik, sürekli döngünün sağlanması için.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Peki müdürüm, ben şöyle sorayım. Buradan o zaman velilerimize bağlayalım. Velilerimize göndermek istediğiniz son bir mesaj, iletmek istediğiniz, öğrencilerimize istediğiniz mesaj var mı? T V iki yüz altmış dört aracılığıyla iletebilirsiniz.
Tabii şöyle bir mesaj verebiliriz sayın velilerimize. Ee, şimdi bakanlığımızın yayınlamış olduğu kovid on dokuz tedbirleri var. Sağlık Bakanlığı sürekli bununla ilgili duyurular yapıyor. Velilerden ricamız lütfen kovid on dokuz tedbirlerine uyalım. Sosyal mesafe, maske, işte mümkün olduğunca kalabalık ortamlara girilmemesi, çok fazla böyle bir sosyal mesafeyi koruyarak hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü artık biliyorsunuz bu dönemde kontrollü yaşam var, kontrollü eğitim var. Bu süreci de biz ne kadar kontrollü götürebilirsek o kadar risk almadan o kadar sağlıklı bir şekilde götürürüz diye düşünüyorum. Çünkü e, her insanın canı çok önemli, çok kıymetli. Onun için önce e, nasıl derler, önce sağlık, her şeyin başı sağlık deriz ya. Önce sağlığımız yerinde olacak ki eğitimimizi sürdürelim. Sağlığımız yerinde olacak ki sosyal hayatımızı devam ettirelim. Kültürel hayatımızı devam ettirelim. Ben buradan velilerimize tekrar söylüyorum. Lütfen kurallarımıza sıkıca uyalım. Bu yönde biz çocuklarımıza burada eğitim veriyoruz. Hani kovid on dokuz tedbirleri kapsamında ama velileri bizim burada eğitim vermemiz aslında tek başına yeterli olmuyor. Velilerden ricamız da şudur. Lütfen bizim burada sürdürdüğümüz, yaptığımız eğitimi evde sürdürmeleri yönünde. Çünkü o zaman pekişiyor. Eğer farklı bunu okulla beraber, paydaşlarımızla beraber götürebilirsek o zaman çocuktaki büyük değişimi hissedebiliyoruz. Hatta şöyle de bir anekdot anlatayım ben size. Okulun iki veya ya da üçüncü haftası geçtikten sonra velilerden dönüt almaya başlarız. Anketlerle velilerimize işte şey yaparız, e, sorarız. Deriz ki ya çocuğunuz okula alıştı mı? Bu süreç içerisinde çocukta bir değişiklik oldu mu? Konuşmasından tutun davranışlarına kadar, tavırlarına kadar. Aldığımız dönütler şu şekilde. Bazen şifayen, bazen de işte anket yoluyla. Hocam ya üç hafta içerisinde ben çocuğun bu kadar değişeceğine inanamıyordum dedi. Diyorlar, diyor birçok velimiz. Biz şunu görüyoruz. Yani bizim elimizde belki sihirli bir değnek yok ama biz eğitimin önemli bir iş olduğuna, kutsal bir iş olduğuna inanıyoruz. Ve bir işi de bir eğitimci arkadaşlarımız kim olursa olsun işi gönülden yaparlarsa eğer böyle sihirli bir etki oluşturabildiğini düşünüyoruz.
Evet değerli T V iki yüz altmış dört izleyicileri, İhsan Eratik Anaokulu'ndaydık. Gezdik, gördük, çok beğendik. Şimdi Ferizli'de diğer okullarımızı gezmeye devam ediyoruz. Bakalım.